Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet Hasan, Mehmet'in kuzeni. Bak, kanala abone olmazsanız ağzınızı yararım. Ay pardon. Girelim. Buradan Android Oyun Club yazıyorsunuz. Aşağılara iniyorsunuz. Ne haber? Lan bu ne oğlum? Neyse, Android Oyun Club'a gidiyorsunuz. Ara yerine, bakın şuradaki ara yerine gelip Minecraft yazıyorsunuz. Kapıyı kapat lan. Ay. Bana. Çıktı işte Minecraft. Yani bu Minecraft. Git diyorsunuz. Gidiyor şu anda. Geldi arkadaşlar. ellisini mi indirmek istersiniz? elli dördünü mü? elli üçünü mü? Hiç karışmam. Aşağılara inin, sürümünü bulun. Biz elli dördünü indireceğiz. Ondan sonra üstüne tıkladıktan sonra aşağı iniyorsunuz. Buradan Minecraft Pocket Edition'a tıklıyorsunuz ve şu ekran çıkıyor.
Lan oğlum bir şey oldu ya. Açıldı bu.
Kapa bırak. Kapandı. Oyun indir diyorsunuz arkadaşlar. Ama sakın ama sakın telefondan indiriyorsunuz. Telefon numaranızı telefon numaranızı yazmayın. Sonra bundan çıkıyoruz bundan. Ay lan oyun indir demeliydim. Gene bekleyeceğiz. Aa, şurada var. Mesela. Ondan sonra oyun indirdikten sonra şu site gelecek karşınıza. Böyle bir şey. Bekliyoruz. Ne yapıyorsun? Bekliyoruz. Kapıyı kapat. Evet. Memo da oyun oynuyor. Kanalın sahibi. Oo, yeşiller baya var şurada bak. Yap onları. Bomba da patlar. Bomba niye patlamıyor lan? Evet arkadaşlar. Geldi. Şuradaki şuna basın. Ama sakın Türkçe'ye çevirmeyi inmiyor. Tıklıyoruz. Buradan şuna küçük noktaya tıklayın. Sonra yine şuradaki tuş var ya şurada. Ona tıklıyorsunuz. Rahat görün. Şu. Tıklayın ona.
Oyun bitti.
Ve şimdi dosya indiriyor arkadaşlar. Siz bunu yapın. Biz in, tam indirmeyeceğiz. İnecek, üstüne tıklayacaksınız. Dosyalarınıza gelip üstüne tıklayıp kur, aç, öyle şeyler yapacaksınız. Bunu da diğer videolardan izlersiniz. Şimdi biz iptal ediyoruz. İndirmek istemiyor şu anda. İndirelim mi Mehmet?
Bilmiyorum, indirebilirsen indir.
Tamam arkadaşlar, böyle bekliyorum. Beklerken ne yapalım? Mehmet'in tabletini inceleyelim. Arkadaşlar bu sayfada Google var, Deezer var, Drive var, e-postası var. E-postasına girsek de montajda göstermeyeceğiz ama girmeyeceğiz. Fotoğraflar var. Fotoğraflarına bakalım mı? Bakalım. Aa, fotoğraflara girilmiyor.
Hiçbir şey yok çünkü.
Lan güncelliyorum lan yanlışlıkla.
Ne güncelliyorsun?
Yanlışlıkla girdim oğlum.
Tableti güncelliyor.
Arkadaşlar hesap makinesi var. Playonlardan nostalji yapabilirsiniz. Ve bizim size video çektiğimiz özel şey bu. Yarın da Roblox gelebilir ha. Dedik de oğlum. Memo. Memo.
Hı.
Galerine bakacağız. Arkadaşlar bu Mehmet'in bir tane kedisi var. Aa şunu bakın. Şu. Bulanık çekmişler. Bunun videosu da var galiba.
Yok.
Bakın bu ne? Bu nasıl video bu? Bakın arkadaşlar.
Kedimizin mutlusuna bakma lan. Vay yavru.
Evet bu Mehmet.
Ay çok tatlı.
Takla atıyorlar arkadaşlar. Mehmet atmış. Mehmet'in tam gözükmüyor. Bakın konuşma.
Benim kişi.
Burada Fenerbahçe fotoğrafları. Arkadaşlar şunu ekran görüntüsü almak isteyen alsın. Ekran görüntüsü yapar. Bekliyorum.
Sonra var.
Evet. Almışsınızdır.
Ama.
Almadıysanız da videoyu geri sarıp alırsınız.
E doğru.
Buradan çıkalım.
Like atın bir de.
Evet, onu söyleyeceğiz. Şimdi alt sayfadan geçelim. Minecraft, P U B G Mobile Lite.
Onlar eskiden de oğlum.
YouTube var burada arkadaşlar. Evet, güzel şey var. Notunda bakan bir şeyler yazmış mı?
Sakın onlara bakma.
Güç yazdım. Güç geldi başkan.
Sansürleyeceğim onları.
Geldi başkan Mevlüde Emrah Yalçın.
Sansürleyeceğim.
iki bin on bir.
Sil onları.
<laughs>
Sil lan.
Tamam, bir şey yazacağım. Bu Minecraft'ımız inmiş. Hemen çıkalım, öyle yapalım. Şöyle notlardan çıkalım.
Bil.
Kendimi dal.
Üstüne tıklıyorsunuz. Çak. Çak lan. Hı.
Çak.
İleri diyorsunuz. Kur diyorsunuz.
Ahmet abi çak. Çakmak.
Uygulama yüklenmedi diyor. Bizde yer yok. Arkadaşlar burada uygulama yükleniyor olacak sizde. Bittiğinde şuradaki şurada beyaz olan tuşa gördüğünüz gibi şu. İşte ona tıklayın. O kendiliğinden açılacaktır. Ve şimdi tabi tamam basıyoruz aç çıkmadığı için. Ve videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atın.
Like atın.
Yarınki videoyu şey görmek istiyorsanız da kanala abone direkt çekildikten sonra, atıldıktan sonra gördüğünüzde kan direkt görmenizi istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın.
Like atmanız lazım.
Lütfen. Bak benim için olun yoksa döverim.